Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ne işle meşgulsün?
Ee, aile hekimiyim. Ayazağa Aile Sağlığı Merkezi'nde. Ee, İstanbul'dan katılıyorum.
Kaç yıldır?
Ee, yaklaşık 12 yıldır doktorum. Ee, 4 yıllık da aile hekimliği yapıyorum. Evliyim. 20 aylık bir bebeğim var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İsmi ne?
Ee, Özer.
Özer.
Özer, evet.
Kimle geldiniz?
Ee, abimle geldim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Benziyorsunuz.
Evet, iyi akşamlar herkese.
İki kardeş misiniz?
Üç kardeşiz.
Üç kardeş. Tanıyalım sizi.
Öngün İnan, bilgisayar mühendisiyim. Kardeşime başarılar diliyorum. Ee, Aynı zamanda yarışma şansı da inşallah yanında olur. Bol şanslar.
İnşallah. Siz mi yönlendirdiniz?
Yok hayır, kendisi katıldı.
Kendisi istedi.
Evet.
Eşim başvurdu.
Çok güzel.
<laughs> Tamam.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hazır mısın Orkun?
Hazırım.
Yarışma başlıyor efendim. İlk sorumuz da geliyor. Dileğinin gerçekleşmesini samimi olarak çok isteyen biri bunu nasıl istediğini söyler. A. Can havliyle. B. Can kulağıyla. C. Canı gönülden. D. Canhıraş.
C. Canı gönülden son kararım.
İkinci sorumuz geliyor. Daha çok eskiden altın para şeklinde ambalajlarda satılan yiyecek hangisiydi? A. Kraker B. Lollipop C. Sakız D. Çikolata.
Ben bunu seyirciye sormak istiyorum.
Sevgili seyirciler, daha çok eskiden altın para şeklinde ambalajlarda satılan yiyecek hangisiydi? A. Kraker, B. Lollipop, C. Sakız, D. Çikolata. Seyircilerimiz D diyor yüzde 88.
E, Seyirciye güveniyorum. D. Çikolata son kararım.
Orkun hiç onlardan geçmedi mi eline o para altın şeklinde çikolatalar?
Hatırlayamadım. Yani <laughs> evet, evet çikolata sakız arasında kaldım.
Şimdi hatırladın mı?
Hatırlayamadım. Onun için seyirciye sormak istedim.
İlk barajı geçtin bin lira kazandın.
Evet.
Üçüncü soru geliyor.
Bekliyorum.
80'lerde popüler olan hemen hemen her evde bulunan tencere takımları genellikle hangisinden yapılırdı? A. Seramik B. Porselen C. Emaye D. Bakır.
C. Emaye son kararım.
Dördüncü sorumuz şöyle. Ahir Dağı'nın eteklerinde beslenen keçilerin sütüne aynı dağdan toplanan saleple şeker eklenip soğutularak yapılan tatlı nedir? A. Maraş dondurması. B. Afyon kaymağı. C. Höşmerim. D. Cezerye.
Ben e, burada %50 joker hakkımı kullanmak istiyorum.
%50 joker hakkını kullanmak istiyor Orkun İnan.
Evet.
Alıyoruz geçersiz seçeneği Orkun. A. Maraş dondurması D. Cezerye.
D. Cezarye son kararım.
Keçinin sütüne.
Evet, pardon.
Ha?
Heyecan.
Heyecanlandın mı Orkun?
Biraz, biraz heyecanlandım.
Sağlık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendine iyi bak.
Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi günler.